Arkadaşlar bu derste e, listelerden negatif indisli e, ve negatif komponent numarasıyla veri okumayı anlatacağım. Basit bir liste oluşturalım arkadaşlar. E, listede e, daha önceki oluşturduğumuzdan daha farklı bir yöntemle oluşturacağım ama kolay anlaşılsın diye önce vektörleri tanımlayıp sonra listeyi oluşturup sonra da listedeki her bir komponente ad veriyordum. Bu hepsini tek seferde yapabiliriz arkadaşlar. Mesela birlik diyelim. Birden ona kadar olan sayılar olsun. Onluk diyelim. on birden yirmiye kadar olan sayılar olsun. Listem oluştu mu? Oluştu arkadaşlar. Bunun bir tane kopyasını alayım. Ee, şu da kopya olarak dursun elimizde. Şimdi listemi arkadaşlar birlik ve onluk diye iki tane sayısal e, vektörden oluşan bir liste. Yapısını kontrol edeyim tekrar. Bu şekilde iki tane bileşen olduğunu bize gösteriyor. Şimdi arkadaşlar A dolar birlik dediğim zaman ne gelecek? Birinci komponent gelecek. Köşeli parantez bir dediğimde birinci komponentin birinci bileşeni gelecek. Bunu daha önce görmüştük. Peki eksi bir dediğimde ne gelecek? A listesinin birinci komponentinin komponenti birinci elemanı olmadan listelenecek. Peki şu şekilde eksi beş desem A listesinin birinci komponenti ilk beş elemanı olmadan listelenecek. Peki bir negatif bir pozitif verebiliyor muyum? Vektör ve matrislerde hatırlayacağımız üzere böyle bir şey yaptığımızda hata var. Şimdi dolar isimli çağırma yerine mesela back number'la çağırayım. Back number'la çağırdığımda arkadaşlar liste içinde e, yani vektör olarak saklanıyorsa vektör olarak geliyordu. Yani nesnesi neyse o şekilde geliyordu. Peki back number'da bir dediğim zaman birinci nesne geldi. Eksi bir dediğim zaman ne gelecek arkadaşlar? Gördüğünüz gibi sadece onluklar, yani ikinci parça geldi. Birinci e, komponent hariç olarak geldi. Peki başka listelerde nasıl çalışabiliyorduk arkadaşlar? Listeyi indis numarasıyla da çağırabiliyorduk ve sonuç liste olarak dönüyordu. Bir dediğimizde birlik komponenti liste nesnesi şeklinde listeleniyor. Peki eksi bir dediğimde ne olacak arkadaşlar? Bakın birlik komponentini atacak, onluk komponentini getirecek. <clears throat> Negatif indisler arkadaşlar veri okumada e, çok işimize yarayacak bir konu. E, bunun üzerinde biraz çalışın. E, daha ileride bunların e, yani fizyoterapi ile ilgili R paketlerini kullandığımızda bunların e, zaman zaman yeri geldiğinde bunlara ihtiyaç duyacağız. E, bir ön hazırlık olarak kulak dolgunluğu olsun diye bunları anlattım arkadaşlar.